Ben Konya ili Meram ilçesi Kaşınan Mahallesi'nde havuççuluk yapmaktayım. Yaklaşık bin dokuz yüz doksan birli yıllarda babamız bu işe başlayıp şu anda iki bin yirmi üç yılına kadar devam ediyoruz. Bir on beş yıldır da babadan aldığımız bu mesleği sürdürüyoruz. Havuç üretimimiz dördüncü, e, ilk ekimimiz türaltı olarak başlar. İkinci ay gibi ekeriz. Örtü altı yaparız. Altıncı ayın bir gibi hasada başlarız. Tür, e, örtü altı yaklaşık bir ay sürer. Örtü altından sonra dört on beşten sonra dördüncü ayın biri ile altıncı ayın otuz arası ekim yaparız. Kademeli olarak işte bu kademe kademe ekilir. Hasadımız sekizinci ayın on beşinde başlam-, başlayıp üçüncü ayın on beşine yirmisine kadar tarladan devam eder. Bu dönemde sekizinci ayda başlamış olduğumuz havucu makineli hasat yaparız. on ikinci ayın birinde makineler çıkar. Ondan sonra işçiye başlarız. İşçi bunu çuvallar, kırar pürçüklerini çuvala kadar yıkamaya geçer. Bu dönem e, bizim o işçilik döneminde biraz maliyetimiz yükselmesine rağmen ama devam ediyoruz. Ata mesleğimizdir bu bizim. De, e, ekime de devam edeceğiz. Üretimimiz havuçla değil, kırmızı lahana, buğday, mısır, bu tip ürünlerimiz var. Yaklaşık beş yüz dakar havuç, yüz dakar kırmızı lahana, bir yetmiş seksen dakar da mısır üretimimiz vardır. Mısır, e, genellikle mısırı bizim havuç yerlerine ekiyoruz. Yani havuç yerine hazırlık olsun diye. Buğdayımız vardır birazcık. Bu şekilde devam ediyoruz çiftçiliğimize. Şu zamana kadar çiftçilikten para kazanıyorduk. Yalnız bu yıl maliyetlerin çok yüksek olması bizim belimizi bükmekte. Çünkü üret, e, mesafemiz yaklaşık e, şu anda e, Konya'nın Karatay ilçesi Beşağıl mahallesinde havuç üretimimiz burada başlıyor. Yaklaşık bizim yıkama alanımıza yüz on kilometre. Tabii bu maliyet, bu maliyet e, mazotlu olduğu için şu an için havuçtan üretimimizde maliyetler belimizi bükmekte. Dün e, bilirtarım olarak havuç tarlasındaydık. Bugün yıkama alanındayız. E, havuçlar kamyonla buraya geliyor. İlk önce havuza boşaltılıp toprakları biraz yumuşama yapıyor. Bu yumuşadıktan sonra havuçlarımız su yardımı ile su yardımı ile makineye gidiyor, kazana. Kazanla temiz suyla yıkanarak içeride paketleme alanına gidiyor. Buradan su yardımıyla, ara bant yardımıyla makine kazanla dolanıp içerideki banttan paketleme servisine geçiyor. Su yardımıyla kazana aktarılan havuçlar buradan temiz suyla yıkanıp temiz suyla yıkanıp içeride işçinin önüne paketlemeye giriyor. Bu şekilde tertemiz bir şekilde havuçlarımız yıkanıp paketlenip kasaya bu şekilde dizilerekten kasaya dizilip İstanbul'a hazır hale getiriyoruz. Ee, aynı zamanda İstanbul, İzmir, Kayseri gibi illerimizin hallerine havuçlarımızı yapıyoruz. Havuzda yumuşalıp ıslanıptan makineye kazana girdikten sonra bant ve fırça yardımıyla işçinin önüne tabloya dökülür. Burada havuçlarımız tek tek boylama yapılır. Boylamalarımız şöyledir.
İstanbul'umuz, İzmir'imiz, incemiz böyle. İrimiz aynı zamanda kasaya yapılıyor tekrardan. İşçimiz burada boylamasını yapar. Duruma hangi ile gidecek şekilde havuç ayarlamasını yapar. Sevkiyatlarımız ondan sonra devam eder. Aynı şekilde sağlı solludur tablalarımız. İşçi sürekli paketlemesini, ayrılmasını işçilerin yardımıyla yapıyoruz. İş burada paketlenir. Ayrıldıktan sonra terazide tartılır. Tam. Terazide standart olarak tartılır. Standart olarak tartılır havucumuz. Herkes bilinçli olarak havucunu yapar. Tartıldıktan sonra bağlanıp paletlerin üzerine yığ-, yığılır, tamamlanır bu şekilde. Ondan sonra içerideki soğuk hava depomuzu alırız. Yaz günü sıcak olduğu için biraz e, soğuturuz havucu. Ondan sonra sevkiyata çıkartırız. beşinci, altıncı aylarda ekiliş yaptığımız havucu onuncu ayın on beşi gibi tarladan kazım yaparak kasalayıp, paletleyip soğuk havada bekleme süremizi alıyoruz. Soğuk havada yaklaşık bu malımız e, dördüncü, beşinci aylara kadar duruyor. Yaklaşık bir sekiz aylık bekleme alanımız var. Havuç üretimimiz sekizinci ayın e, on beşi gibi başlayıp altıncı ayın on beşi gibi üretimimiz soğuk havamızdaki malı çıkartıp devam ediyoruz. Yaklaşık bir on ay gibi bir üretimimiz var. Şu anda soğuk havamız havucu koymadığımız için boş, sade boş kasalar var. Bu kasalarımızı dezenfekte yaparız. Herhangi bir hastalık, bakteri gelmesin diye. Şu anda da e, dezenfekte aşamasında tekrar buradan kasalanır, çamurlu bir vaziyette girer. Havuzda tekrar yıkamaya tekne kazan içine girer. Ondan sonra paketlemeye, sevkiyata hazır bir duruma getiririz. Burada çamurlu bir vaziyette yaklaşık altı ay bekliyor bu havucumuz. İçerinin nemini e, nemi yüz doksan beşlerde sürdürüp içerinin derecesini sıfır. Sıfırın yani eksi bir ile artı bir arası sıfır derecede muhafaza ediyoruz altı ay boyunca. altı ay, sekiz ay duruma göre artık. Ne zaman tarladaki havucumuz, kazımımız bitti. Ondan sonra içerideki malımızı sevkiyata çıkartıyoruz. Ee, havuç ve kırmızı lahana olmasına halen ticaretini yaptığımız karnabahar, işte kırmızı lahana, brokoli, turp, kırmızı turp, beyaz turp gibi ticaretini yaptığımız ürünlerimiz de var. Yani sevkiyatımız hazır. Yani müşterinin ne istediğine göre talebine karşı verebilmek için bunları da alıp dışarıdan ticaretini yapmaktayız. Burası soğuk havamız, burası şoklama ünitemizdir. Burada malı şoklarız belli bir saatten sonra, ondan sonra sevkiyata çıkartırız.